Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ali. Evet arkadaşlar, ölmedim, yaşıyorum hala. iki yıl aradan, belki de üç yıl olmuştur bile aradan sonra tekrardan sizlerin önündeyim arkadaşlar. <clears throat> Ara vermemin sebebi e, okullarımın olması. Tam bu bir bahane olabilir. E, laptopum e, çok kötüydü artık, çok kötü bir durumdaydı bilgisayarım. Artık video çekemiyordum, kasıyordu o kadar bu kadar. Artık bıkmıştım. E, çok canavar bir bilgisayar topladım arkadaşlar. <clears throat> Gerçekten bir masraf verdim buna ki size daha iyi kalite sunabilmek için. Ee, bir taraftan da üniversite sınavı falan filan derken iki yılı üç yılı buldu zaten. Ama tekrardan arkadaşlar sizlerin karşısındayım. İnşallah aktifliği geri toplayabilirim. Ben daha üç yüz aboneyken falan her videom bir K falan izleniyordu. Umarım e, o aktifliği geri kazanırız. <clears throat> O yüzden arkadaşlar e, kendi arkadaşlarınızla falan paylaşmayı e, ve bana destek çıkmayı unutmayınız. Ee, bu arada açıklama kısmından Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Orada e, çekilişler yapıyoruz. E, video duyuruları falan yapıyoruz. Hem destek çıkmış olursunuz hem de çekilişlerden geri kalmamış olursunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi bizim bir serimiz vardı. E, modsuz bir şeyler yapıyorduk. Arabasını yaptık, buzdolabını yaptık, onu yaptık, bunu yaptık. Şimdi sırada e, bir mobilya var. Evinizi gerçekten güzelleştirecek, İşinizi kolaylaştıracak. Hani böyle bloklarla değil yani, bildiğim buradan gelip fence falan almakla değil. E, command block'la yapacağız bunu arkadaşlar ve modsuz bir şekilde <clears throat> e, hiç uzatmadan başlamak istiyorum. E, bu arada bunu yabancı bir YouTuber'dan aldım. E, açıklama kısmından ona ulaşabilirsiniz ve bu arada şu anda komut bloğuna koyacağım komutu da kodu da açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan alabilirsiniz. Öncelikle gençler command block almak için give command, bir saniye bu clear yapayım da. Ha, abi unutmuşum oğlum oyunu. Şimdi give, e, buraya isminizi yazıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar Minecraft hesabımın şifresini unuttum, evet. Çok güzel. Buraya command yazıp zaten tab'a basarsanız size bir tane command block verir ve bir tane red. Lan inek sus, kafana sıkarım. İnek değilmiş lan, koyunmuş. Neyse arkadaşlar, buraya command blokumuzu koyuyoruz ve açıklama kısmında verdiğim kodu buraya yapıştırıyoruz. Kontrol V yapıyoruz. Evet diyoruz ve oğlum Ramazan'dayız lan, git buradan. Tamam. Şimdi gençler <clears throat> yanına bir tane redstone blokumuzu koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi e, kuruluyor bizim makinemiz. Bekliyoruz kurulmasını arkadaşlar. Tam bittikten sonra zaten burada tuşlar falan çıkıyor. Kendiniz anlayacaksınız. Şurada da bir böyle redstone bloklar geldi. He. Şu an kurulmuş bulunmakta arkadaşlar. Şu an bir saniye şunları elimizden atalım. Get items'a bastığımız zaman bize beş tane yumurta spawner, bir tane de destroy denilen bir name tag veriyor. Destroy zaten ismimiz üzerinde, yok etmek istediğimizde. Arkadaşlar buraya küçük böyle bir build yaptım size göstermek için bunun ne kadar değişeceğini. Şu ortama baksanıza, şu sekiz ortam yapacağız buraya.
Evet arkadaşlar, e, yavaş yavaş başlayalım. Bak birincisi chair. Zaten adı üstünde sandalye. E, ilk öncelikle bunu göstereyim. Chair dediğimiz böyle oluyor arkadaşlar. Böyle küçük bir minik bir güzel bir şey. Sandalye. Arkasına table var. Table dediğimiz böyle oluyor arkadaşlar. Şu küçük böyle masa gibi düşünün. Ve sırada large table var. Yani daha büyük bir masa var. Bunu koyduğumuz zaman öf ne güzel gözüküyor değil mi? Camlı mamlı. Bunu çok sevdim. Ver ve sırada bu pile of books mesela buraya şunu versene abi. Mesela gençler buraya bunu bastığımız zaman böyle bir kitaplık gibi gözüküyor üç D şeklinde. Ne kadar kullanılır bilmiyorum. Ben bunu pek çok sevmedim bana soracak olursanız. Ve sırada en önemli şey olan T V var. Şunun güzelliğine bakar mısınız Allah aşkına ya? Çok güzel durmuyor mu gençler? Çok güzel duruyor. Vallahi çok güzel duruyor. Şimdi bunu isterseniz, e, aynı şekilde ev için deneyelim. E, ve arkadaşlar mesela bir saniye şunu atayım da elimden. Heh. Mesela sevmediniz bunu. Geliyorsunuz şu dokuzdaki destroy name tag ile üzerinden geçiyorsunuz. Bak böyle geçtiğiniz zaman bu direkt zaten yok oluyor. Bu kadar yani. Bunun dışında da bir şey yok. Gördüğünüz gibi ben bu komutu çok sevdim. Sizlerle paylaşmak istedim o yüzden. Ee, bu arada yorumlar kısmında hangi modları gelmesini istiyorsanız belirtebilirsiniz. Hani mesela abi ben şey yapamıyorum, mesela havuz. Direkt bir tane tuşa basınca burada havuz yaransın diyorsanız ya da başka şeyler ne istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şu an gelelim asıl olaya. Mesela şu an bir boş bir ev gördüğünüz gibi küçük bir ev yaptım buraya size göstermek için ne kadar güzelleştirebilir ortamı. İlk şey abi bak şu ortaya bir televizyonumuzu koyalım, tamam mı? Sonra şuradan ee, nerede bu saksı? Şunu alıp bunun yanına böyle koyarsanız gençler çok güzel gözüküyor, hoş gözüküyor. Mesela şöyle. Sonra diyelim mesela buraya bir oturma masası yapmak istiyorsunuz. Böyle kitap okumalık falan. Bu arada arkadaşlar e, en önemli bir şey göstermedim. Bunların üzerine mesela bir cookie alalım. Kurabiye koyabiliriz arkadaşlar bunun üstüne. Gördüğünüz gibi böyle hoş duruyor. Ve buna sağ klik yaptığınız zaman masaya, e, sandalyeye oturabiliyorsunuz şu şekilde. Aman Allah'ım, bir daha göstereyim. Şu şekilde abi çok hoş duruyor. Çok sevdim bunu. Bu kadar. Sonra gençler diyelim ki o şu ortaya bir tane böyle sandalyemizi koyalım. Sandalye diyormuşum ya, masamızı koyalım. Etrafına şöyle. Ya da orada olmasın da orada televizyon var. Şöyle şöyle koyarsak gençler gördüğünüz gibi çok hoş bir ortam oluyor. Atıyorum bunu böyle de yapabilirsiniz. Bir tane daha masa koyabilirsiniz. Ke-, keyfiniz nasıl isterse.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Ee, gerçekten evinizi güzelleştirecek mobilyalar bunlar, detaylar bunlar. Zaten burada çok gösterecek bir şey olmadığı için bu video biraz kısa olacak. Bunları her kişi yaptıktan sonra şu sizin sinirinizi bozuyorsa şu şurada duran kocaman bir makine. Geliyorsunuz abi buraya. Şu az önce get items aldığımız kısımdan şu yukarıdaki destroy machine kısmına sağ klik yaptığınız zaman direkt yok oluyor. Şurada biraz böyle bozuk bir görüntü çıkıyor. Burada artık blokla kaplarsınız arkadaşlar. O size kalmış bir şey. Evet arkadaşlar, e, bu video bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve yorum kısmına hangi modun gelmesini veya serinin devam etmesini istiyorsanız belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Ee, aktifliği toparlayacağımı sanıyorum, ümit ediyorum. İnşallah çok kısa bir zamanda eskisi gibi olacağız. Evet arkadaşlar, bu videomda da bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim efendim.